Zamanda yuva yapmaları için de önemlidir. Bu farklı renkteki tüyler, flamingonun türüne göre değişiklik gösterir. Açık pembeden kırmızıya kadar değişen tonlarda renklere sahiptirler. Yedikleri alfa karoten ve beta karoten içeren besinler tüylerin rengini belirler. Diatomları, tohumları, mavi yeşil algleri ve kabuklu canlıları sudan süzerek yerler. Flamingonun gagasında minik eklem bacaklıların kabuklarını süzmek için kalbura benzer özel bir bölüm vardır. Flamingolar koloni içinde çiftler halinde yaşar. Her çift her yıl üremez. Üremeleri için belirli bir dönem yoktur. Ama yağmur zamanları çiftleşmeleri için uygundur. Çünkü yuva yapımı yağmur yağdığı dönemlerde kolay olabilmektedir. Ayrıca bu dönemde besin bulmaları da kolaylaşmaktadır. Flamingo yuvaları birer volkan şeklindedir. Yuvanın yapımında çok ince detaylar vardır. Bu yuvayı yaparken çamur, küçük taş parçaları ve dökülmüş olan tüylerini kullanırlar. Burada dikkat çeken en önemli nokta, kuşun kullandığı bu karışımın çok çabuk kuruyabilmesidir. Yuva 30 santim yüksekliğindedir. Yuvanın yüksek olması, suların yükselmesi halinde yumurtayı sudan korur. Bir